Kim sürdü bakayım bu ojeleri? Anne sürdü. Sen mi istedin? Yok, evet. evet sen küçük çocuklar, küçük kızlar oje sürmezler. Sürerler. Hayır sürmezler. Kodum. Hemen onları çıkaracaksınız. Büyüdüm. Hayır hemen onlar çıkacak. Büyüdüm. Sen büyümedin daha. Büyüdüm. Sen Büyüdüm. Anneye de kızacağım. Bakayım nerede onlar? Burada. Hemen çıksın bunlar Fatoş. Çıkmaz. Hemen çıkacak diyorum. No. Bir daha oje sürmek yok. Küçük çocuklar oje sürmez. Çok sakıncalı. Hayır, beni bırakıp gidemezsiniz. Ben senin iyiliğin için oje sürmeni istemiyorum. Anne istemiyor. Hayır, anneye de kızacağım şimdi. Kim sürdü bunları bakayım? Anne. Hemen çıkarsın, anne çıkarsın bunu. Patoş. Tamam, tamam hadi silelim ojelerini. Hemen çıkar bunu. Görmek istemiyorum. Büyüyüp genç kız olana kadar, Hayır. hatta anne olana kadar oje sürmeyelim. Hiç lüzum yok. Var. Hiç gerek yok. Hayır. Var. Hemen çıksın onlar. Tutamam. Ne oluyor böyle sürünce ne oluyor peki? Ben ojeyi kaldırdı alamazsın. O dayı, ojeyi ben kaldıracağım. Asıl hiçbiriniz alamayacaksınız. Ne oldu? Sürünce ne oldu peki hoca? Kurudu. Neden sürdü? Abla, ama, ama elinde kalsın diye sürdü ama. Hemen çıksın bakayım onları. Hoşuna mı? Hemen temizleyin onları. Hoşuna mı gidiyor Defne? Neden onları sürdürdün? Abla, ama hoşuna gidiyor diye sürdürdüm. Hemen çıkacak diyorum. Ne benim baba? sinirimi bozmayın, benim kafamın tasını attırmayın. Hemen çıksın onlar. Tamam, peki babamızın sözünü dinliyoruz. Fotoşa da kızacağım şimdi, fotoşoda kızacağım. Tamam, onları bir aseton getireyim ben silelim. Ben buraya seni su çekeceğim, atacağım. Beni nasıl atacaksın sen? Atarım, atarım seni. Bu yüzden ben artık atarım buraya, su çekerim, atarım. Sen beni sevmiyorsun yani. Sevmiyorum seni. Neden? Ben sana bak, senin iyiliğin için. Oje, küçük çocuklar oje sürmez, süslenmez. Bu çok sakınca. Ben senin Ama iyiliğin için. Hayır, hayır, Hiçbir çocuk bu sürmez. Süslenmez, oje sürmez. Bir tane annem. İşte Birincisi, sağlık için zararlı. İkincisi de, psikolojisi için zararlı. İkincisi de, Tabii ki. Çok zararlı. Evet. Çocuklar böyle makyaj malzemeleri sürmezler. Çok evet. sakıncalı, çok zararlı. Ben senin iyiliğin için istiyorum kızım. Evet. Lütfen. Onları tamam. çıkar. Tamam mı? Tamam. tamam. Öpeyim. Gel. Hadi sen öpüşün, barışın bakalım. Ben seni çok seviyorum. Hadi bakalım. Ojeyi şey, oje kaldıralım. Tamam. Ojeyi kaldıralım. Bu mesele de burada bitsin. Tamam. Lütfen. Hadi, Hadi bakalım. bakalım. Unlatalım aşağı babanın kucağına git. Gel. Bir barışın bakalım. Aaaa, barışın Hadi bakalım. bakalım. Hadi bakalım.